Piramit poşetler de o yüzden bizim aslında hayat kurtarıcımız oluyor Horeca tarafında. Yani Lazika'nın o piramit poşetleri cost tarafında çok güzel. Çünkü dökme olduğunda baristanın el ayarı gerçekten yok. Hepsini hariç tutuyorum tabii ki, yani belli baristalarda, ama şöyle ki bir kaşıktan beş gram alan da var, <laughs> on gram alan da var, iki gram alan da var. O yüzden e, bunun bir standarda oturması açısından piramit poşetler çok faydalı oluyor.
Tabii tabii. Bence bence gıda güvenliği açısından da kıymetli. Çünkü e, diğer taraflar biraz aktar ürünü gibi oluyor. Yani güvenliğini sağlayamıyorsunuz.
Kesinlikle.
İstedikleri adetlerde alabiliyorsunuz. Onları o adetlerde verebiliyorsunuz. Ve kontrolü ve tüketiciye gitme kısmını kontrol etmek de bence çok e, kıymetli oluyor. Bizim için de, ben de öyle düşünüyorum. Sizin gibi düşünüyorum.
Ve bir de aflatoksin problemi var, okratoksin A var, yani cross contamination dediğimiz durum var.
Yani tabii ki. Tabii ki.
Ee, ve günümüzde bunlar çok önem arz etmeye başladı. Yani görüyorsunuz meyveler, sebzeler geri dönüyor bu meselelerden dolayı. Yani Avrupa'da bu konu bu kadar önemseniyorken Türkiye'de de bence biraz daha müşteri doğru tedarikçi tercih eden mekanları tercih etmeye başlayacak diye düşünüyorum.